Evet, 11 Haziran Salı. Mustafa öğretmen çekiyorum diyor. İsmail öğretmen de sanki bir şeyler getiriyor. <clears throat> Evet. Mercanlı sercanlı geliyor. Hadi bakalım rast gelsin.
Kalamarlardan ses gelsin.
Gelsin. Var mı senin? İsmail abi. Geliyor değil mi? Gelsin. <laughs> Hadi bakalım. Sefa sen de.
Bunu canlı yakalayayım mı ben? Geleyim mi buna?
Burada lüfer yok yalnız. Olsaydı şimdi yarım balık çıkardı.
Zaten öyle denk gelse zaten ona bak bir böyle çıksa da gelse diye değil ki.
Oo, yine mercanlı sercanlı geliyor. Abi <laughs> öyle yaparsak olmaz o iş.